Hayrola Mahmut?
Merhaba çocuklar.
Bugün okula gelmedin.
İşim vardı.
Hayret, okul astın hiç görünmemişti şimdiye kadar.
İşim vardı dedik ya.
Kızma canım, merak ettik. Hani okuyup adam olmayı kafana takmışsın ya, onun için söylüyorum ben de.
Oğlum, okumakla mı adam olunuyor yoksa parayla mı? Ben şimdi bunun hesabını yapıyorum. Ulan yeni dört hafta ne?
Ya biz seni hasta falan sanmıştık.
Her zamankinden daha sağlıklıyım.
Ne oldu sana? İmtihana niye gelmedin?
Önemli bir karar aldım. Okuyarak değil, paramla adam olacağım.
Oh be, okey gibi taş. Bugün çok ballıyım çocuklar, inanın ballıyım ha.
Ben ucuz atlattım. Mahmut, sen 40 bin lira vereceksin.
Üstümde fazla yok, gerisini yarın istersin.
Ha?
İstersin yok demiştik. Paran yoksa niye oynuyorsun be kardeşim?
Çok konuşma be. 30 bini yarın alırsın.
Peki Mahmut, bu 30 bin lira ne parası oğlum?
Kurs parası baba.
Hı.
İmtihanlara hazırlık için. Yoksa canınız sağ olsun.
Ne demek yok abicim? Yoksa yaratırız senin için. Haftalığı aldım. 20.000 benden.
10 bin de benden. İşte sana 30 bin.
Sağ olun. Mecbur olmasam sizi sıkıştırmazdım.
Önemi yok. Hiç üzülme aslan oğlum. Kuru ekmeğe şükrederiz ama senin tahsil masraflarını ihmal etmeyiz.
Hay böyle şansın içine be. Baksana. Beni biraz daha iyi yedin.
Kesik artık. Sen önce borcunu ver.
Tamam, yarın.
Yarın olmaz, şimdi.
Ekşime. Yarın dedik.
Sen benimle gel bakayım. Gel.
Vay mektepli, ne işin var senin burada?
İlk defa takıldım buraya. 400 bin lira borçlandım.
Abbas abime götürüyordum.
<laughs> Bırak, ben Abbas'la konuşurum. Gel bakayım benimle.
Abbas'ım, bu yabancı değil. Delikanlı borçlanmış biraz. Ben kefilim.
Sen kefilsen lafı mı olur?
<laughs> Sağ ol Cemil abi. Bir işe takılıp borcumu öderim.
Okul bitti mi?
Boş ver okulu. Paranın peşindeyim ben artık.
Madem para arıyorsun o kolay. Yarın bana gel. İşin hazır.
Sağ ol. Yarın sendeyim. Gidebilir miyim?
<laughs> Tabii, güle güle.
Bizim işte mi kullanacaksın?
Öyle. Demin sabıkasız elemanlara ihtiyacımız var dedin. Bu çocuk yoldan çıkmış bir kere. <laughs> Artık bizim yolumuzda yürüyecek.